Bir taraftan en düşük on bin T L emekli maaşıyla ayakta kalmaya çalışan emekliler, e, ciddi bir geçim zorluğu ve bu noktada da elbette ki herkesin şu anda hesabına yatan maaşları, gelirleri. Şimdi maaşlar çokça artmıyor. Yerinde duruyor, lakin fiyatlar yerinde durmuyor. Şimdi fiyatlar yerinde durmayınca, maaşlar, gelirler yerinde durunca işte ay sonu getirmek ciddi bir meseleye dönüşüyor. Şimdi tamam, Türkiye İstatistik Kurumu rakamları açıkladı. Bir açıkladı rakamları bir de memura ne kadar bir zam yapılacak? Emekliye bizde kaç zam yapılacak Temmuz'da maaşlara? Bu arada kök emekli maaşı alan sekiz bin lira mesela, onların maaşları nasıl bir düzenleme gelecek? Şimdi bu soruların cevapları aranıyor. Emekli ve memur zammında tablo netleşiyor kıymetli seyircilerim. Evet, beş aylık enflasyon farkı ne kadar oldu? Aylık olarak Ocak ayında yüzde altı nokta yetmiş, Şubat ayında dört virgül elli üç, Mart ayında yüzde üç virgül on altı, Nisan ayında yüzde üç virgül on sekiz, Mayıs ayında yüzde üç virgül otuz yedi. Böylece emeklilerin alacağı zam oranları beş aylık yüzde yirmi iki nokta yetmiş iki oldu. yüzde yirmi iki nokta yetmiş iki cepte. Bu kesin memur ve emekliye Temmuz'daki zam oranı. Memur ve memur emeklisinin zammı da yüzde on yedi virgül otuz sekiz olarak hesaplandı. Net rakam Haziran ayına ilişkin enflasyon verisiyle belli olacak. Şimdi bu yüzde yirmi iki nokta yetmiş ikiye bir oran daha eklenecek. Haziran ayının enflasyon oranı eklenecek. Çarpılacak, bölünecek ve sonra rakamın yüzde yirmi beş olması kuvvetle ihtimal. Evet, tahminlere göre işçi, esnaf ve çiftçi emeklileri Temmuz'da yüzde yirmi beş, memur ve memur emeklileri ise yüzde yirmi civarında zam alacaklar. En düşük memur maaşı Ocak maaşı otuz dört bin iki yüz on beş, tahmini Temmuz maaşı kırk bir bin elli sekiz. En düşük memur emeklisi maaşı Ocak maaşı on iki bin dokuz yüz yirmi, tahmini Temmuz maaşı on beş bin beş yüz dört. Peki kim ne kadar maaş alacak? Ünvanlar. Öğretmenler şu anda otuz sekiz bin iki yüz yirmi alıyorlar. Birin dördü kırk beş bin sekiz yüz altmış dörde yükselecek. Hemşireler kırk sekiz bin dört yüz yetmişe yükselecek maaşları. Hemşire işçi emeklisi on bin dört yüz yetmiş sekiz T L alıyor. on üç bin yüz kırk altı T L yükselecek tahmini. İşçi emeklisi on beş bin T L alıyor. Ortalaması Temmuz'da tahmin olarak on sekiz bin sekiz yüz on dokuz T L alacak. En düşük emekli maaşı on bin T L Ocak ayı itibariyle şu anda. Onun da on iki bin beş yüz kırk altı lira olması bekleniyor. Peki kök aylığın ne yapılacak? sekiz bin lira olup on bin lira emekli aylığı alanların kök aylığı on bin otuz yedi lira, on bin lira olanların da on iki bin beş yüz kırk altı liraya yükselmiş. Sonra şöyle bir eleştiri var, serzeniş var. İyi de diyor, ben de sekiz bin lirada kök maaş alıyorum. Dedim kök maaşı olsa yüzde yirmi beşi zammı yaptık, otuz bin, şey on bin otuz yediye tamamının da ben hiç zam almamış gibi oluyorum diyen eleştirenler var ve bu konuda şikayetlerini dile getirenler var. Ama en düşük memur maaşı da, işte en düşük emekli maaşı da ortalaması hepsi de yoksulluk sınırının altında. Hatta e, asgari ücret ve en düşük emekli maaşı açlık sınırının bile altında. Şimdi rakamlar böyle de peki böyle mi olur? Ne dedin az önce? Yarın ortaya çıkar. Şimdi yarın kabine toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan önüne gelecek oranlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan bakacak e, kurmaylarla birlikte nedir, ne kadar vermemiz gerekiyor bizim diyecek emekliye, memura yüzde yirmi beş. Ha, yüzde otuza mı tamamlanır? Yüzde otuz beşe mi tamamlanır? Yoksa hiç şekilde dokunulmaz. O neyse o oran yüzde yirmi beş olarak mı yansıtılır maaşlara zam? İşte o yarın ortaya çıkacak. Fakat sıkılaşmış para politikası ve ciddi tasarruf göz önünde bulundurulduğunda e, çok da fazla burada kapılmamak gerekiyor. Çünkü Şimşek bu konuda çok ama çok kararlı bir şekilde diyor yapılacak, yani tasarruf yapılacak. Öyle artık e, böyle bol kepçeyle e, işte bol kesilen bağlatamayız diyor. Bekleyeceğiz. Bir taraftan en düşük on bin T L emekli maaşıyla ayakta kalmaya çalışan emekliler e, ciddi bir geçim zorluğu de ve bu noktada da elbette ki herkesin şu anda hesabına yatan maaşları, gelirleri. Şimdi maaşlar çokça artmıyor. Yerinde duruyor, lakin fiyatlar yerinde durmuyor. Şimdi fiyatlar yerinde durmayınca, maaşlar, gelirler yerinde durunca işte ay sonu getirmek ciddi bir meseleye dönüşüyor. Şimdi tamam ki İstatistik Kurumu rakamları açtı da ve açıkladığı rakamlarla birlikte memura ne kadar bir zam yapılacak? Emekliye bizde kat zam yapılacak Temmuz'da maaşlara. Bu arada kök emekli maaşı alan sekiz bin lira mesela, onların maaşlarına nasıl bir düzenleme gelecek? Şimdi bu soruların cevapları aranıyor. Emekli ve memur zammında tablo netleşiyor kıymetli seyircilerim. Evet, beş aylık enflasyon farkı ne kadar oldu? Aylık olarak Ocak ayında yüzde altı nokta yetmiş, Şubat ayında dört virgül elli üç, Mart ayında yüzde üç virgül on altı, Nisan ayında yüzde üç virgül on sekiz, Mayıs ayında yüzde üç virgül otuz yedi. Böylece emeklilerin alacağı zam oranları beş aylık yüzde yirmi iki nokta yetmiş iki oldu. yüzde yirmi iki nokta yetmiş iki cepte. Bu kesin memur ve emekliye Temmuz'daki zam oranı. Memur ve memur emeklisinin zammı da yüzde on yedi virgül otuz sekiz olarak hesaplandı. Net rakam Haziran ayına ilişkin enflasyon verisiyle belli olacak. Şimdi bu yüzde yirmi iki nokta yetmiş ikiye bir oran daha eklenecek. Haziran ayının enflasyon oranı eklenecek. Çarpılacak, bölünecek ve sonra rakamın yüzde yirmi beş olması kuvvetle ihtimal. Evet, tahminlere göre işte esnaf ve çiftçi emeklileri Temmuz'da yüzde yirmi beş, memur ve memur emeklileri ise yüzde yirmi civarında zam alacaklar. En düşük memur maaşı Ocak maaşı otuz dört bin iki yüz on beş, tahmini Temmuz maaşı kırk bir bin elli sekiz, en düşük memur emeklisi maaşı Ocak maaşı on iki bin dokuz yüz yirmi, tahmini Temmuz maaşı on beş bin beş yüz dört.
Peki kim ne kadar maaş alacak? Ünvanlar, öğretmenler şu anda otuz sekiz bin iki yüz yirmi alıyorlar. Binin dördü kırk beş bin sekiz yüz altmış dörde yükselecek. Hemşireler kırk sekiz bin dört yüz yetmişe yükselecek maaşları. Hemşire işçi emeklisi on bin dört yüz yetmiş sekiz T L alıyor. on üç bin yüz kırk altı T L yükselecek tahmini. İşçi emeklisi on beş bin T L alıyor. Ortalaması Temmuz'da tahmin olarak on sekiz bin sekiz yüz on dokuz T L alacak. En düşük emekli maaşı on bin T L. Ocak ayı itibariyle şu anda onun da on iki bin beş yüz kırk altı lira olması bekleniyor. Peki kök aylığın ne yapılacak? sekiz bin lira olup on bin lira emekli aylığı alanların kök aylığı on bin otuz yedi lira, on bin lira olanların da on iki bin beş yüz kırk altı liraya yükselmiş. Burada şöyle bir eleştiri var, serzeniş var. İyi de diyor, ben de sekiz bin lira kök maaş alıyorum. Benim kök maaşımı sen yüzde yirmi beş zammı yaptık, otuz bin, şey on bin otuz yediye tamamlanın da ben hiç zam almamış gibi oluyorum diyen e, e, eş, eşleyenler var ve bu konuda şikayetlerini dile getirenler var. Ama en düşük memur maaşı da, işte en düşük emekli maaşı da ortalaması hepsi de yoksulluk sınırının altında. Hatta e, asgari ücret ve en düşük emekli maaşı açlık sınırının bile altında. Şimdi rakamlar böyle de peki böyle mi olur? Ne dedin az önce? Yarın ortaya çıkar. Şimdi yarın kabine toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan önüne gelecek oranlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan bakacak e, kurmaylarla birlikte nedir, ne kadar vermemiz gerekiyor bizim diyecek emekliye, memura yüzde yirmi beş. Ha, yüzde otuza mı tamamlanır? Yüzde otuz beşe mi tamamlanır? Yoksa hiç şekilde dokunulmaz. O neyse o oran yüzde yirmi beş olarak mı yansıtılır maaşlara zam? İşte o yarın ortaya çıkacak. Fakat sıkılaşmış para politikası ve ciddi tasarruf göz önünde bulundurulduğunda e, çok da fazla umuda kapılmamak gerekiyor. Çünkü Şimşek bu konuda çok ama çok kararlı bir şekilde diyor yapılacak, yani tasarruf yapılacak. Öyle artık e, böyle bol bir kepçeyle e, işte bol keseden bakamayız diyor. Bekleyeceğiz.